Herkese merhabalar arkadaşlar. VEBA2'nin yepyeni bir bölümüne karşınızdayız. Hasarımıza bakalım arkadaşlar. Şu peti gönderip tekrar açalım. 1.3 hala aynı bir değişiklik yok. Şimdi app'lerimiz çıktı. Kullanalım. Sandıklarımızı hızlıca açalım. Küçük sandıklar arkadaşlar, ben size yani hiç onlarla uzatmak istemedim. Zaten sadece içinden app ve kadeh madeh falan çıkıyor. Yani mesela şu alo. Heh, tamam. Güzel. Kostüm olarak yani öyle çok bir şey çıkmıyor. Hadi bakalım. O farklı bir şey çıktı. 5000 oran. Aha, <laughs> belki 7000 oranmış. Geçtim abi. 5750. Bizimki kaçmış? 6500. Bizim neyimiz var? 5500. Hop. Hop. Bir yani 5000 üstü binek ay pet çıkabilir bize. Çıkarsa o da çok hoş olur. O da artık Alastor'dan çıkacak. Hadi bakalım, Alastor dedi ki Alastor da bize bir şey vermedi tabii ki de. Şimdi arkadaşlar bunları bitirdik. Ben şu envanteri şöyle bir düzenleyeyim. Şu 4500 <laughs> milyon, 4,5 milyon sandığımız var. Bunların hepsini açacağız. Biyoloğumuzu bitireceğiz. Ve her şeyimizi bitireceğiz bu videoda. Hadi bakalım, ben bu sandıkları falan bir açayım. Yani zaten çok bir şey çıkmadı boss sandıklarından da. Bunlara üstü atabileceklerim üstü atayım, ondan sonra geleyim. Arkadaşlar bunları yani çok bir yükseltemedik. Zaten neredeyse hepsi yüksek olduğu için benim şimdi aklıma geldi. Ben bu taşları yükseltmeyi unutmuşum. Dedim şu taşları bir yükselteyim. Yani neyden ne kadar istiyordu yüce misal. Efsanevi. Şunu bir yap. Bunu yap. Ve malzememiz bitti. Ama bakalım paramız var yani pazarda bunlar ne kadar? Böyle teklisi var bunların ya. Oho, tekli tekli satıyor değil mi? Bana başı katıyor ya. Abi bunlar da pahalıdan satıyormuş ya. Şöyle yani alabildiğimiz kadar 20 KT 40 tane aldık. Bir tane daha aldık 50. Tamam. Şundan da şöyle alalım. Siz de buradayken bu da aynı şekilde 5 KT'ymiş. Şunların bir hepsini alayım ben. Tamam. Zaten artık parayı harcayacak bir yerimiz de kalmadı açıkçası. Yüce ve efsanevi taşlar. Bunu üretmişiz. Bunu üretelim. Bunu üretelim. Aa, yine bitti. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4 tane kaldı yani. 100'er tane daha lazım. O da imkansız. Açıkçası. İmkansız da. Şöyle alabildiğim kadarını almaya çalışayım ben.
Abi ne kadar pahalıdan satıyorsunuz ya. Neyse önemi yok. Şöyle aldığımız zaman biraz daha almış olduk. Bunu bitirdik mi ya? Ne oldu böyle? Aa, onları bitirmişiz bunu. Bu şekilde 25 tane almam lazım. Vay. Çok iyi. 15 KT'den aha, alamıyoruz. Tamam, o kaldı arkadaşlar. Şimdi taşlarımızı yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar taşlarımızı yerleştirdik. Sıra bunda. Atmışken bunu da bir atalım. Elimizdeymişken. Yetmese kalan nesne marketten alacağım. Evet arkadaşlar, elimizdeki yetti. Bunu 500'e attık. Güzel. Şimdi aksesuar dönüşümüne gelelim buradayken. Kanlay. Kanlay kolyesi arkadaşlar 40.000 tane malzeme, 1 KT para. Oha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane paramız yetiyor. 1 KT para artı 5 milyon Metin Gaya ve 4000 de bu şeyden istiyor. Mordan istiyor. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Yeterli malzememiz var. Yani o değil de patlıyorduk şakası bir yana ya. Parayı bitirseymişiz patlıyormuşuz. Tamam, bunları dönüştürdük. Sıra gidelim hemen bu arkadaşta silah ve şeyi de dönüştürelim. Kanla üretimi. Kaskımız, zırhımız ve orağımız. Çok güzel. Şimdi sizlerle birlikte bunların bir artı basımlarına bakalım. Hatta ben de şu %70'li kullanacağım. Hiç yanmasını istemiyorum. 450'den para istiyor. Ve wow, çok malzeme istiyor mu? İyi arkadaşlar, basım aynı yani hepsinin aynı. 200'den başlıyor. 300, 400 diye gidiyor. Bu şekilde zaten bu malzemelerden de elimizde bayağı vardır ve gördüğünüz gibi 4,5 milyon metin sandığı da bayağı bir iş yarıyormuş. Neyse. 5 oy oranı direkt 2'ye katladı. 500 metin 500 canavar veriyor. Çok iyi ya. Ben bunların hepsini bir basayım. Evet arkadaşlar, artılarımızı bastık. Petimizi, bineğimizi çağırdık. Vuralım bakalım. 4 1.8. Abi şunu yollayıp tekrar çağırıyorum. 1.8. Abi çok temiz hasar. Aşırı temiz hasar ki daha bunu takmamışız. 1.820. Tamam, güzel. 1.8'e kadar hasarımızı çıkartabildik. Şimdi arkadaşlar gelelim biyoloğa. Market. Bundan kaç tane kalmış? 43 tane bundan lazım. 50 tane de bundan lazım. Hadi serisinden bunları da verelim. Bakalım. Serisinden veriyoruz. <laughs> Hasar arttı kendi kendine. Çok iyi ya. Kaç oldu şu an? 56, 1.56, 856. Ama artık T'lerden, KT'lerden, S'lere çıkınca karışıyor ortalık. Market. Oğlum yanlış mı aldık? Al işte. Teslim etsen kral. Allah Allah. Arkadaşlar sanırım biyoloğu bitirdik. Biyoloğumuz bir kafayı yedi çünkü.
Aynen öyle bitirmişiz. Çünkü ufak bir hasar koyacak zaten. Şimdi biyoloğu bitirdik. Eldiven bitti. Tamam. Boosterlar bitti. Şebnemlere bakalım arkadaşlar. Burada bir artı altımız kalmış. Gel abicim sen derken şebnem. Şebnemleri biz açmamışız. Aynen öyle. Şunu hemen serisinden açalım. Tamam, serisinden açtık. Şimdi hızlı hızlı şebnemimizi de basalım. Artı 10. Zaten malzememiz yeterli. Bu şebnemi de bitirmiş olalım. Aynen öyle. Şebnemimizi bastık. Patronu basmayacağım. Tamam. Şebnemimizi de bastık arkadaşlar. Ya şurada tırsımlarımız kaldı. Bunlara basabilirim. 1250 oran veriyor. Hepsine malzemem yeter mi aslında? Tılsımdan da bayağı bir şeyimiz var. Bilemedim. Harbiden bilemedim. Arkadaşlar ben max hasarı görmek istiyorum ya. Ondan dolayı tılsımları da basacağım hepsinden. Çünkü 1000 metin gelecek. Nereden baksan 4000, 5000, 5000 civarı bir metin gelecek oradan bize. O zaman şu sandıkları açayım, ben bir tılsımların hepsini 200 demeye çalışayım. Evet arkadaşlar, tılsımlarımızı bastık. App Market'ten bunların permalarını aldım. Vuruyorum, 2 KT hasarımız var. Bu petin ben son 5. atmayı kaçırmışım. Bunu attım, 276 geldi. Bunu da taktım, 2.5 KT'ye kadar hasarı arttırabildik. Çok güzel. Şimdi buradan başka ne alabiliriz? Zaten son hepimiz. Yani bunu da alıp artık ben bitirmeyi düşünüyorum. Şu kadeh ne veriyormuş? Aa, bizim kadehimizin biri takılı değil. Hangisi takılı değil? Hükümdar. Ha, direkt ben buradan alayım işte ya. Kadeh. Hangisi takılı değil? Antik mi? Aynen. Antiği de alayım abi ben. Bunu da taktım. Vuruyorum. 2.6 KT gibi bir hasarımız var. App Market'ten de artık alabileceğimiz zaten bir şey kalmadı. Her şeyimizi fulllemiş olduk. Yani biyoloğumuz bitti, kuşağımız bitti. Hepsine son emişler emdirili. Yani artık arkadaşlar yapacak serverda cidden başka bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu server'ı bitirmiş olduk. Yani bir bunları permalayabiliriz. En fazla hasar zaten artık 3, yani bu 3.4 KT 4 S'e kadar falan çıkar. Ondan sonra sonmaz hepsini permalamamız lazım. Ona da artık ya çok fazla boss kesmemiz lazım. Yani bildiğimiz burada oyunu artık bitirmiş olduk. Her şeyimiz son. Evet arkadaşlar, bu serverlık da bu kadardı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için abone olup, yorum atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.